Yaklaşık yüz yılda bir veya iki kez olabilecek.
Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, Regaib Kandili dolayısıyla bir mesaj yayımlayarak tüm İslam aleminin kandilini kutladı. üç Şubat Perşembe gecesi idrak edilecek olan mübarek üç ayların müjdecisi Regaib Kandili dolayısıyla bir mesaj yayımlanan Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç tüm İslam aleminin kandilini kutladı. Başkan Kılınç, Regaib Kandili mesajında şunları dile getirdi. Mübarek üç ayların müjdecisi olan Regaib Kandili'ni Perşembe gününü Cuma gününe bağlayan gece idrak edeceğiz. İnsanların birbirine karşı olan hoşgörülü olduğu Ramazan ayının habercisi ve üç ayların başlangıcı olan bu önemli gecenin tüm İslam alemine ve Adıyamanlı hemşerilerime hayırlar getirmesini diliyorum. Bu anlamlı gecelerde ellerini semaya kaldıran tüm kardeşlerimden milletimizin birliği ve dirliği için dua etmelerini istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha tüm İslam aleminin idrak edilecek olan mübarek Regaib Kandili'ni kutluyor, mübarek üç ayların hayırlara vesile olmasını istiyorum.